Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, sağlıklı ve sıhhatlisiniz. Siz ve sevdiklerinize, kendime ve sevdiklerime sağlık, sıhhat diliyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sizi yarım bırakıp gitmiş ama hayatına soktuğu kişi ve kişilerle de bir netlik oluşturamamış aklınızdaki kişi. Yazıyorsunuz ya, DM'den konuşuyoruz. Şimdi duyduğunuza göre diyorsunuz ki yalnız ne yapıyor, ne yapacak, nasıl bir duygu durumu içinde, bana adımı olacak mı? Soralım bakalım. Aklımdaki kişi, bana arkanı döndün, hayatına birilerini aldın ama olduramamışsın. Şu an nasıl bir duygu durumu içindesin? Bana karşı bir adımın olacak mı, ne düşünüyorsun? Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlar için soruyorum. Aklımdaki kişi, benden gittin, hayatına birilerini aldın ama olduramamışsın. Şimdi bana dönmek mi istiyorsun? Düşüncelerin, duyguların şu an nedir? Daha iyi oldu. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarımı niyet alarak soruyorum arkadaşlar. Dahil olmak istiyorsanız beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Zamansız zamana ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları alıp uymayanları evrene iade ediyoruz. Kolektif bir açılım olduğunu, kişiye özel olmadığını biliyorsunuz. Aklımdaki kişi, benden gittin ve hayatına birilerini aldın ama olmamış. Şimdi ne düşünüyorsun? Benimle tekrar olmak istiyor musun? Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar dedi ki önce, evet resmen ne yapacağımı bilmez, yönümü kaybetmiş bir haldeyim. Evet, sanki böyle bir yere sıkıştım, orada kaldım, çıkamıyorum. Geri de gidemiyorum, ileri de gidemiyorum. Evet, şu an çaresiz, fikirsiz, öyle ne yapacağını bilmez bir haldeyim. Fakat Bu arada da arkadaşlar bir kıskançlık, bir acabalar içinde sizinle ilgili, çünkü sizi sordum, benimle neler düşünüyorsun, benimle tekrar olmak ister misin dedik ya sizin adınıza. Sizi kıskanıyor arkadaşlar bu. Son zamanlarda sizi kıskanıyor ve sizi birilerine kaptırdığını ya da kaptırabileceğini düşünüp huzursuz oluyor. Hani ben yaptım, yedim naneleri ama hani sen yapma demek istiyor. Sizin tarafınızdan tekrar aynı ilk tanıştığınızdaki, ilk birbirinize aşkınızın büyük olduğu zamanlardaki gibi sevilme ihtiyacı hissediyor. Sizin sevginizi istiyor resmen arkadaşlar. Evet, yani sürekli düşünüyor. Ne yapsan, doğru ne ve sizi artık hani aramakla bir C diyorum ben ona, hani bir kendini gösterir gider. Öyle ufak tefek adımlarla sizi ve ilişkisini kurtaramayacağını biliyor, düşünüyor, taşınıyor. Sizinle bütünleşmek, sizinle birleşmek, sizinle barışmak, sizinle kavuşmak istiyor arkadaşlar. Evet. Gücüm kalmadı diyor. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Bu yaşadığım olaylar, hani sizi bırakıp gitti, ona buna bir böyle maceralar yaşadı ya, yorgunmuşmuş efendim. Aklınızdaki kişi eril veya dişil. Yorgunum diyor. <clears throat> Tek istediğim seninle barışmak, kavuşmak. Ama hani o mücadeleyi verecek, seni tekrar kazanacak gücü bulamıyorum. Bir de karşılık bulamamaktan çok korkuyorum diyor arkadaşlar. Çoğunuzda da böyle bir kendini belli etmiş, hani bir geri dönüş ışıkları istemiş size ama onu alamamış. Ne yapacağını bilmiyor. Çok üzülüyor. Evet, çok üzülüyor. Belli etmek istemiyor. Belli etmek istemiyor arkadaşlar. Fakat çok üzülüyor. Aman diyor beni, yani o da kendi halimde görsün. Ben anladım, düşündüm, taşındım, yanlış yaptığımın, hayatımdaki tek doğru kişinin sen olduğunun farkına vardım. İdrak etmiş arkadaşlar. Ama Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım diyor. Nasıl çözeceğim? Çünkü çok yara verdim ve yaşadığım durumları sen de birebir duydun, gördün, şahit oldun. Aklınızdaki gene söylüyorum eril veya dişil. Sizin çok gururlu bir insan olduğunuzu ve bu durumu artık bu saatten sonra kolay kolay kabullenemeyeceğinizi biliyor. Nasıl çözebilirim diyor. Devam ediyoruz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımın niyetine arkadaşlar. Bakalım başka neler düşünüyor. Öyle <coughs> kolay değil. Bir taraftan da hırslanıyor. Nasıl diyor ya benim haberlerime, benim ona ulaşma isteğime duyduğu halde nasıl böyle diyor tepkisiz kalabiliyor? Nasıl bana karşılık veremiyor diyor. O gönderdiği, anlatmak istediği haberler, iletişim sağlamak istediği yollar tıkandıkça kendi kendine de hırs yapıyor efendim. Göze mi geldik, nazara mı geldik, neler oldu diyor. Kendini şu an hiç hissetmiyor arkadaşlar. Böyle hasta gibi, hasta gibi. Yani o kadar psikolojik olarak pişmanlık yaşıyor ki gerçekten çökmüş, hasta gibi <coughs> ve kaybetme korkusu, bir daha mutlu olamama, istediği mutluluğu yakalayamama korkusu çok içinde büyüyor. Arkadaşlar bu sizinle çok iletişim kurmak istiyor. İletişim kurmak istiyor ama demin de dediğim gibi karşılık bulamamak onu hırslandırıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Çünkü çoğunuzla iletişim kurmaya çalışmış ama sizden beklediği yanıtları alamamış. Belki de hiç yanıt alamamışlar var. Bazen size de hak veriyor. Diyor ki hani biraz kendini mi dinlemek istiyor, yalnız mı kalmak istiyor, yani ne yapmak istiyor diye size hak vermeye çalışıyor ama içindeki öfkeyi, kızgınlığı, kıskançlığı bastıramıyor. Çok özledim diyor, onu çok istiyorum, ben artık yani anladım, evet kafam karıştı, evet yapmamam gereken durumları yaptım. Fakat artık uyumlanmak, onunla bütünleşmek, onunla bir bütün olmak, dengeyi kurmak, dengeyi sağlamak istiyorum diyor arkadaşlar. Bu gerçekten şu an çok ciddi bir pişmanlık içinde arkadaşlar. Fakat tabii ne derece güvenebilirsiniz? Bakalım soralım. Aklımdaki kişi Gerçekten pişman mısın? Bu sefer gerçekten bana kalbinden ne geçiyor söyle bakalım diyorum. Bakalım. Çünkü çoğunuzla yazıştık. Yani defalarca üzülen canlar var aranızda. Diyor ki şu anda birbirimizi düşünüyor olabilir miyiz? Yani seni düşünüyorum sürekli, senin de beni düşündüğünü biliyorum diyor. Peki siz ne yapmalısınız? Ona inanmalı mısınız? Neyi görmelisiniz? Şu an içinde bulunduğunuz durum, yaptığınız, sergilediğiniz davranış doğru mu? Bakalım size ne gelecek? Her şeyden, zihindeki kalıp düşüncelerinden bile özgürleşmek istiyorsun dedi arkadaşlar. Yalnız kalıp dinlenmeye ihtiyacınız varmış. Çok ani karar vermeyin. Bakacağız, göreceğiz. Siz